Elimizde 144 cm boyunda bir ipimiz var. Burası tam ortası O noktası olsun. 72'ye 72 olacak şekilde merkez noktasını gösteriyorum. A ucundan bunun 1 bölü 6'sı yani 144 bölü 6'dan 24 cm kesiyoruz. B ucundan 144'ün 8'de 1'i olan 18 santimetreyi kesiyoruz. Yani burası 144, şurası 0 noktası olsun. 144'ün sol tarafından 24 kesiyoruz. Buradan 24 santimetre gitti. Şurası 24. santimetre. Sağ taraftan B ucundan da 18 kesiyorum. Burası artık 144'ten 18'i çıkarırsan 126. santimetre şurasıdır. Burayı da işaretlemiş olalım. Bu 126 ile 24'ün arasındaki fark 102'dir. Yani elimizde şu an 144 değil de 102 santimetrelik bir ipimiz var. Bunun tam orta noktasını bulmak istersek 102'yi 2'ye bölürüz. Buradan 51 santimetre sağa doğru sayarız. Buradan 24'e 51 eklerseniz arkadaşlar 51 artı 24 eşittir 75. Yani 72. santimetre değil, O noktası değil. Bunun 3 santimetre daha sağında 75. santimetreyi buluruz. Yani 75 eksi 72'den 3 santimetre B ucuna doğru orta noktanın kaydığını söyleyebiliriz. Elimizde iki tane balık var. Birisi Bodrum'da, diğeri Ayvalık'ta çıkıyor. Onların ağırlıkları da 300 gram ve 400 gram. Biz buradaki balıkçıdan 2 kilogram yani 1000 ile çarparsanız 2000 gram çupra balık almak istiyoruz. En çok kaç tane balık almış oluruz? Çok fazla balık almak istiyorsak bunların küçük olanlarından yani Bodrum'daki balıklardan daha fazla almamız gerekir. Şimdi 2000'i 3'e bölemeyiz, 300'e bölemeyiz arkadaşlar. 300'e bölsek 6 defa var, sonra kalanlarımız var. 6 tane Bodrum balığı alırsak 6 çarpı 300 1800 yapar. 2000'den 1800'ü çıkarırsak da geriye 200 gram kalır. Bakın Ayvalık balığı da 200 gram değil. Benzer şekilde 6 tane değil de 5 tane aldığımızı düşünürsek Bodrum'dan 1500 gram aldık. 2000'den 1500'ü çıkarırsak geriye 500 kalır. Bakın 500'lük bir Ayvalık balığımız da yok. Bu da gitti. Bodrum'dan 4 tane alalım. 4 çarpı 300 1200'dür. Geriye kalan 2000'den 1200'ü çıkarırsak 800 gram daha balık gerekiyor. Bunu da gidip Ayvalık'tan alalım. 800'ü de 400'e bölerseniz 2 tane Ayvalık balığı alıyoruz. Sonrasında 4 tane de neydi? Bodrum'dan balık aldık. Toplam elimizde şu an 6 tane balık var ve biz bunları 2 kilogram olarak tartmış olduk. Cevabımız D şıkkıdır. Burcu farklı renk boncukları yan yana getirip kolye oluşturuyor. Yarısı kutunun içinde, İç kısmında kalmıştır. 12 tanesi kutunun önünde. X tane diyelim boncuk sayısını. X bölü 3'ü de kutunun arkasındadır. Bu arkadaşlar yarısı içeride olduğu için yarısı dışarıdadır. Dolayısıyla x'in yarısıdır. Burada payda eşitleyelim. 3, 2 ve 1'i 6'da eşitlerseniz burayı denklem haline getiriyorum. 72 artı 2x bölü 6 eşittir 3x bölü 6'dır. Amacım 6'ları götürmekti. Burada x'leri taraf tarafa çekerseniz x 72'dir. Yani bizim kullandığımız toplam boncuk sayısı 72'dir. C şıkkıdır. Bir sınav kağıdının altında arkadaşlar not baremimiz var. 1'den x'e kadar olan x tane soru 2 puandır diyor. İlk x sorudan 2x puan kazanabilirsiniz diyor. Sonrasında x'ten 26'ya kadar yani 26 tane sorumuz var. 26 eksi x tane sorumuz da 5'er puan. Hepsini cevaplandırdığımız zaman toplam puan sayımız buradan puanımız 100'dür diyor. Eşittir 100 diyelim. Dağıtıyorum. 2x bu 5'i dağıtıyorum. 130 eksi 5x eşittir 100'dür. Sonrasında 130 eksi 3x eşittir 100 geliyor. 3x'i bu tarafa atarsak 3x eşittir 30, x eşittir 10. Yani 2 puanlık 1'den x'e kadar x tane sorumuz var demiştik. Buradaki soru sayısı da 10'dur. C şıkkıdır. Elimizde şarjlı bir tane süpürgemiz var. Bunun şarjı 120 dakikada dolduruluyor. Tam bir şarj ile de 30 dakika kullanılabiliyor. Batarya %100 iken arkadaşlar 30 dakika kullanılabiliyor. Burada %100 şarjlı makineyi 18 dakika kullanıyoruz. 18 dakika kullanırsak %x'ini kullanmış oluruz. Burada doğru orantı var. 100 çarpı 18 eşittir x çarpı 30, içler dışlar yapıyoruz. Düzenlersek x'imiz 60. Yani biz bataryanın %60'ını kullandık. Bize bu bataryayı tekrar şarja takıp şarjını fullememiz isteniyor. Şarjın fullenmesi için %100'e ulaşması için 120 dakika gerekiyordu. Biz %60'ını kullandık. %60'ını doldurmak için x dakika geçer diyelim. Yine içler dışlar yapalım. X çarpı 100 eşittir 60 çarpı 120. Sıfırlar gitti. Bu sıfırlar da gitti. X eşittir 72. Yani 72 dakika şarjda durursa bataryayı tekrar fullemiş oluruz. Aşağıda Hande'nin Ocak 2021 maaş bordrosunun bir özeti vardır. Burada maaşımız X TL. Mesai 10 saat boyunca 20 çarpı 10'dan 200 TL. 10 saati de geçerse burada Y saat arkadaşlar. Toplam 200 artı X artı Y TL almış.
Sonrasında fazla mesai ücreti olarak aylık ilk 10 saat 20 TL, sonrasında 15'er TL alacağını söylemiş arkadaşlar. 40 saat fazla çalışmış. Şimdi 40 saat ilk 10 saatte 10 çarpı 20'den 200'dü. 40 saat dediği için 10'u çıkarıyorum. 30 saat boyunca da 15'er TL'den 450 TL fazla alıyor. Dolayısıyla mesaiden 650 TL fazla para alıyor. Burada diyor ki mesai yaptığı zaman maaşın 4'te 1'i kadar para kazanmıştır. Yani maaşımıza x dersek x'in 4'te 1'i 650'dir. X eşittir 4 çarpı 650'den 2600 TL'dir. Maaşımızın üzerine kazanmış olduğumuz 650'lik mesaiyi eklersek toplam alacağımız ücret 3250'dir. D şıkkıdır. Bakkala gidiyoruz. 4 kilogram şeker almak istiyoruz. Ancak burada eşit kollu terazide sadece 3 ve 5 kilogramlık ağırlıkların olduğunu görüyoruz. Bu siparişi bakkalın hazırlaması için en az kaç defa tartma işlemi yapması gerekir? Sağ tarafa 5 kilogramlık ağırlığı koysak, sol tarafa da 3 kilogramlık koysak dengede olmadığını göreceğiz. Dengelenmesi için buraya bir miktar şeker koyuyoruz. Bu da 5 eksi 3'ten 2 kilogram. Burada 2 kilogramlık şekeri ölçtük. Tekrar eşit kollu terazide arkadaşlar buraya 2 kilogramlık şekeri koyduk. Sağ tarafa hiçbir şey koymadık. Sonra buraya bir miktar şeker koyuyoruz ve dengeliyoruz. Burada ölçtüğümüz şeker yine 2 kilogram olacaktır. İlk başta 2'yi hesapladık. Sonra 2 kilogram tekrar hesapladık. Toplam 4 kilogramlık siparişimizi 2 defa ölçüm yaparak hesaplamış olduk. Cevabımız B şıkkı. Birinci katı açık alanlı otopark olmak üzere her kata eşit sayıda aracın park edebildiği iki katlı bir otoparkımız var. Girişinde bulunan her kattaki boş olan park yeri sayısını gösteren bir tabelamız var. Birinci katta şu an 15 araç boş, ikinci katta da 12 araçlık boş yerimiz var. Yani elimizdeki araç sayısı birinci katta x eksi 15, ikinci katta da x eksi 12 tane park yapmış aracımız var. Bu görüntünün olduğu bir anda yeni araç girişinin olmadığı bu otoparkın kapalı alanına park etmesi yasak olan 8 LPG'li araç birinci kata gönderilmiştir. Yani birinci kata arkadaşlar 8 tane araç daha ekliyoruz. X eksi 15 artı 7'den birinci katta x eksi 7 tane aracımız var. Bu araçlar nereden geldi? İkinci kattan. İkinci katta x eksi 12 tane araç vardı. 8 tanesi çıkış yaptı. İkinci kattaki şu an araç sayımız x eksi 20'dir. Birinci kattakilerin ikinci kattakilere oranı 6 bölü 5'tir. Yani bu x eksi 7'nin x eksi 20'ye oranı 6 bölü 5'tir. İçler dışlar yaparsanız 6x eksi 120 5x eksi 35'tir. X'leri taraf tarafa atarsak x'imiz 85'tir. Yani birinci katta ve ikinci katta 85 85 toplam 170 tane aracın boşken otoparka park yapabileceğini söyleyebiliriz. Cevabımız buradan E şıkkıdır. A ülkesinin para birimi boncuktur. B ülkesinin para birimi puldur. Bir boncuk x TL, bir pul ise x artı 2 TL'dir. Bir tane telefon almak istiyoruz. Bunu 28 tane boncuk ile ya da 21 tane pul ile ödemesini yapabiliyoruz. 28 ve 21'i 7 ile sadeleştirirsek 4x eşittir 3 çarpı x artı 2'dir. Dağıtırsak 4x eşittir 3x artı 6. X'leri sol tarafa çekersek x 6'dır. Yani bir tane boncuğumuz 6 TL'dir. C şıkkıdır. 30 kişiyiz. 30 tane satırımız var. Biz burada 20 tane satırda hiç hata yapmadık. Demek ki 10 tane satırda hata yaptık. Tabloyu dolduruyoruz. Numara sütununda 7, adı soyadında 5 yerde hata yapmışız. Bunu Venn şeması ile göstermek gerekirse numara ve adı soyadı diyelim. Burada x tane öğrenci hem numara hem de adı soyadında hatalı olsun. Toplam 7 ise buraya 7 eksi x, 5 ise adı soyadında buraya da 5 eksi x yazalım. Bunların hepsini toplarsak 10 tane hata yapıyor. 7 eksi x, x ve 5 eksi x'in toplamı 10'dur. Bunlar birbirini götürür. 12 eksi x eşittir 10'dur. X de 2'dir. Yani ortadaki x'imiz iki öğrencinin hem numara hem de adı soyadında hata olduğunu belirtir. Burcu ve Murat izledikleri filmleri birbirine tavsiye ediyorlar. Murat, Burcu ve kendisinin izlediği filmleri liste haline getiriyor. İzlediği filmlere tik atıyor. Oluşan listedeki filmlerden 24 tanesi Burcu, 25 tanesini de Murat izlemiştir. Tablodaki filmlerden kaç tanesini hem Murat hem de Burcu izlemiştir? Yine bir Venn şeması çiziyoruz. Buraya Burcu diyelim. Buraya da Murat. Biz burada her ikisini de izlediğini yani X'i arıyoruz. Toplamda Burcu'nun 24 tane film vardı. 24 eksi x burada. 25 tane Murat'ın izlediği film var. Buraya da 25 eksi x. Bunların hepsini toplayalım. 24 eksi x artı x eksi 25 eksi x eşittir. Kaç film yapıyor arkadaşlar? Bakın 40 yapacak. X'ler birbirini götürdü. 49 eksi x eşittir 40 yapıyor. X buradan eşittir 9'dur. Cevabımız D şıkkıdır. Burada Ankara'dan İstanbul'a gitmek isteyen bir yolcumuz var. Ankara'dan İstanbul'a kadar yolculuk yapıyoruz. X kilometre gittik. Sonra X kilometre gittikten sonra bu şekilde bir tane tabelayla karşılaştık. Bolu'ya 40, İstanbul'a 300 kilometre mesafede olduğumuzu söylüyor.
40 kilometre daha gittiğimiz zaman artık Bolu'dayız ve yolu yarıladığımız söyleniyor. 300 kilometrelik yoldan burası 300 kilometredir. 40'ı çıkardığımız zaman arkadaşlar 260 kilometre şuradaki mesafedir. Yani İstanbul Bolu arası 260'tır ve yolu yarıladık. Demek ki buradaki Ankara ile Bolu arası da yine 260 kilometredir. Dolayısıyla 520 kilometrelik bir yolumuz var. Bize burada bu x soruluyor. 260'tan buradaki 40'ı çıkardığımız zaman 220 kilometreyi buluruz. Cevabımız E şıkkıdır. Elimizde iki tane şekil var. Burada otoparka giren araçlar, doluluk oranımız verilmiştir. Katlar belirtilmiştir arkadaşlar. Otoparktan hiç araç çıkışı olmadan giriş yapan 3 araç olduğunda birinci şekil oluşuyor. Bakın 3 tane araç giriyor buraya, 2x araç dolu oluyor. Demek ki ilk başta burada 2x eksi 3 araç var. İkinci katta x araç var. Birinciyi anladık. İkinci de otoparka hiç araç girişi olmadan ikinci kattan 4 araç çıkış yapıyor. Bakın buradan 4 araç çıkmış. Burada y tane doluluk var. Demek ki normalde y artı 4'e 3y araba var. İkisi de aynı otoparktır. İkinci katlar x ve y artı 4 birbirine eşittir. Birinci katlar 2x eksi 3 ile 3y birbirine eşittir. Burada x gördüğümüz yere y artı 4 yazalım. Y artı 4 çarpı 2 eksi 3 eşittir 3y. Düzenlersek 2x 2y artı 8 eksi 3 eşittir 3y. 5 eşittir y'dir. Başlangıçta otoparkta kaç tane araç vardı? Bakın 3 kere 5'ten burası 15. Burası da 5 artı 4'ten 9'du. İlk durumda 15 tane birinci kat, 9 tane ikinci katta olmak üzere 24 tane aracımız vardı. Uğur'un elinde 256 sayfalık bir tane defter var. Bunu matematik ve kimya dersleri için kullanmak istiyor. Kimya için x sayfa kullandığını düşünürsek, matematik için 2x artı 10 sayfa kullandığı söyleniyor. Bu ikisini toplarsak 2x artı 10 artı x eşittir 256, 3x eşittir 246, x eşittir 82'dir. Bize matematiği sormuş. Burada bakın 2 ile x'i çarpıp 10 ekleyin demiş. Önce çarpma yapıyorum. 164, 10 da eklersek matematik için toplam 174 sayfa ayrıldığını söyleyebiliriz. E şıkkıdır. Birbirinin aynısı olan bardakları iç içe koyuyoruz. Burada yerden yükseklik 14, diğerinde 20, ötekisinde de 26 santimetre oluyor.
Bu iki şekil arasındaki farka bakıyorum. Sadece buradaki 1, 2, 3 tane küçük uzunluk. Yani 20 eksi 14 eşittir 6'dır. 6'yı 3'e bölerseniz oradaki her bir parça 2, 2, 2, 2 olacak şekilde. Bakın burası da 2'ye 2. Şurası 14 santim. 2 artı 2 4'tür. Demek ki şuradaki bir tane bardağın yerden yüksekliği 10 santimetre. Bize 18 tane bardağı iç içe koyun ve kule haline getirin diyor. Bir tane bardağı bu şekilde koyuyorum. 18 eksi 1 17 olduğu için 17 tane de burada küçük küçük şekiller oluşacaktır. Bunların her biri 2 santimetreydi. Burası 34 santimetre. Bir tane bardağın yerden yüksekliğinde 10 bulmuştuk. 34'e 10 eklerseniz 18 bardaklı kulenin yerden yüksekliği 44 santimetre olur. Cevabımız C şıkkıdır. Çağla'nın aracının navigasyon cihazı var. Gidilen ve kalan yolu gösteriyor. Gidilen yol x kilometre, kalan yol 24. Demek ki bizim yolumuz toplamda bu kadar kilometredir. İkinci şekilde bu toplam yol yine değişmeyecek. Kalan yol 5, gidilen yol 2x artı 5'tir. İkisi de aynı yol olduğu için x artı 24 eşittir 2x artı 10'dur. X'leri taraf tarafa alalım. 24'ün yanına 10 atıyorum. Buradan x'imiz 14 oluyor. Yani 2A ve B noktası arasındaki mesafe 14 artı 24'ten 38 kilometredir. Cevabımız D seçeneğidir. 1 lira ile çalışan bir tane makinemiz var. Burada 12 tane kırmızı, 13 tane yeşil, 14 tane de mavi renkli sakızımız var. Makineye en az kaç lira atılırsa rengi aynı olan herhangi bir sakız türünden kesinlikle 5 tane alınmış olur. 5 tane dediği için şöyle yapıyorum. 4 tane kırmızı, 4 tane de yeşil, 4 tane de maviden almak durumundayız. Şu an 12 tane TL attık, 12 sakızdan aldık. Bize 5. sakızı da almamız istendiği için bir tane kırmızı ya da yeşil ya da maviden 1 lira atıp bir sakız daha almamız isteniyor. Yani 13. TL'yi de attığımız zaman herhangi bir tanesinden 5 tane en azından almış oluruz. Cevabımız D şıkkıdır. Sırasıyla yazılı ve direksiyon sınavlarından başarılı olan adaylar sürücü belgesini almaya hak kazanıyor. Burada yazılı sınavın 1/8'i, yazılı sınavdan başarılı olanların da 1/3'ü direksiyon sınavından başarılı olamamıştır. Yazılı sınava giren sayısına hem 8'e hem de 3'e bölünebilen bir kişi sayısı olsun. 24x kişi diyelim. Bunların 8'de 1 yani 3x tanesi yazılı sınavdan başarısız oldu. Geriye kalan 21x kişi yazılı sınavdan başarılı oldu.
Bu yazılı sınavdan geçenlerin de 3'te 1'i direksiyon sınavından kaldı. Yani 21x'in 7x'i direksiyondan kaldı. Geriye kalan 14x kişi de direksiyon sınavından geçti. Hem direksiyon hem de yazılıdan geçen 14x kişi de 42'ye eşitmiş. 14x eşittir 42. Sadeleştirirsek x'imiz 3. Bize yazılı sınava giren aday sayısı yani 24x soruluyor. 24 çarpı 3'ten cevabımız buradan B şıkkıdır. Bir içecek firması bir kampanya düzenliyor. 3 kapak getirene bir gazozu götürme kampanyası var. 20 tane gazozumuz var. Bu 20'yi 3'e böldüğümüz zaman 6 defa var. 6 kere 3 18. Geriye kaldı 2. Biz burada 6 tane gazozu hediye olarak kazandık. Şimdi 20 tane gazoz içtik. 6 tane daha içtik. Şimdiden 26 tane gazoz içtik. Bu 6 tane hediyeyi de 3'e bölersek buradan 2 tane daha hediye kazanıyoruz. Şu an elimizde ne oldu? 28 tane gazoz. Son durumda bu kalan 2 tane gazozla bu iki gazozu toplarsak 4 tane gazoz şişemiz var. Bunu da yine 3'e böldüğümüz zaman bir kere var arkadaşlar. Buradan bir tane daha gazoz hediyesi kazandık. Toplamda en çok 29 tane gazozu içebiliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Bir tüccar elindeki pirinci satmaya çalışıyor. Elinde 1 kilogram, 3, x ve 27 kilogramlık ağırlıklar var. Tüccar 30 kilogramlık pirinç çuvalından müşteri ne kadar isterse istesin tartıp satabiliyor. Buna göre x kaçtır? 1 kilogram almak isterse sorun yok. Zaten 1 kilogramımız var. 3 kilogramımız var. 2 kilogram almak isterse arkadaşlar kefenin bir tarafına 1, bir tarafına da 3 kilogram koyarız. Bu tarafa 2 kilogramlık pirinç koyduğumuz zaman dengelendiği zaman 2 kilogram da bu şekilde ölçmüş oluruz. 4 kilogram tartmak için zaten bir tarafa 1 ve 3 koyduğumuzda diğer tarafa da pirinci koyduğumuz zaman 4 kilogramı ölçmüş oluruz. 5 kilogramı ölçmek istersek bir tarafa 1 ve 3'ü koyarız. 4 kilogram olur. 5'i ölçememiş oluruz. Buraya 5 kilogram pirinç koyduğumuz zaman bu taraf 9 kilogram olacaktır. Kefenin de diğer tarafına arkadaşlar buraya da x kilogram koyduğumuzu düşünürsek x'imiz buradan 9'dur. Cevabımız D şıkkıdır. Elimizde eşit sayıda altılı ve onluk yumurta kolilerimiz var. Yani x tane altılı, x tane de onlu yumurta kolilerimizin olduğu söyleniyor. İlk önce onlu yumurta kolilerini dolduralım. 10 çarpı x tane yumurtayı kolileyelim. Geriye altılı kolilerden 15 tanesi boş kalıyor. Yani 6 çarpı x diyemiyorum. 6 çarpı x eksi 15. Yani elimizde şu an 10x artı 6x eksi 90'dan bu kadar yumurtanın olduğunu söyleyebiliriz.
Buna göre üretici ilk önce altılıları doldurduğunda, yani 6 çarpı x'i doldurduğu zaman onlularda ne kadarı boş kalır? Yani 10 çarpı x eksi k tanesi boş kalsın. Bunlar birbirine eşit olacak. Düzenlersek 6x artı 10x eksi 10k, buradan da 16x eksi 10k'dır. Birbirine eşitlersek bunlar gider. 90 eşittir 10k, k eşittir 9'dur. Cevabımız D şıkkı. Basketbol maçına çıkan her takım mağlubiyette arkadaşlar 1 puan, beraberlikte 2 puan, galibiyette de 3 puan alıyor. Bu tabloda oynanan maç, galibiyet, mağlubiyet, averaj, buradaki puan durumu hepsi verilmiş. Bu takımın en az bir kez mağlubiyet ve beraberlik aldığını biliyoruz. Yani bunlardan 0-0 olamaz. Buna göre kaç galibiyet almıştır? Galibiyet sayısına bakıyorum x. Her bir galibiyetten 3 puan alıyoruz. Demek ki 3x puan aldık. Beraberlikten y maç, y çarpı 2 puan artı mağlubiyetten de z maç, z çarpı 1 puan, toplam 20 puan aldığımız söyleniyor. 20'yi 3'e bölersek arkadaşlar 20'de 3 6 kere var. Bu x'in 6 olduğunu farz edelim. 6 olduğu zaman 6 kere 3'ten 18 puan geliyor. Geriye buraya 2 puan olmalı ki toplamı 20 puan olsun. 2 olması için de burada y'miz 1 olsa z'miz 0 olsa sağlar. Fakat burada en azından bir tane mağlubiyet ve galibiyet ve beraberlik olacağını söylemişti. Bu durum olamaz. Burada x'e 5 verelim. X 5 için 15 puan beraberlikten, galibiyetten geldi. Çarpı 2y artı z eşittir 20. Dolayısıyla 2y artı z eşittir 5'tir. Burada y'ye 2, z'ye de 1 verebiliriz. Demek ki galibiyet sayımız olan x 5'tir. Cevabımız B şıkkı. İçerisinde 57 litre su bulunan bir su tankı dakikada 7 litre su akıtan bir musluk ile su miktarı AB iki basamaklı sayısı oluncaya kadar dolduruluyor. Yani 57'nin üzerine x dakika doldurursak 7x litre eklediğimizde sonuçta AB litreye ulaşıyoruz. Doldurma süresi bir tam sayıdır. Saatte 5 litre su akıtan bir damlama sistemi ile, şimdi bir sistemden bahsediyor. Bahçesini sulamaya başlayan Ali sistemi A artı B saat sonra 20 litre su kaldığı zaman kapatıyor. Yani dolu olan tankerde AB litre suyumuz vardı. 20 litre su kalıncaya kadar sulama yapıyoruz. Demek ki bu kadar suyu kullandık. Nasıl kullandık bunu? Saatte 5 litre kullandık arkadaşlar. 5 çarpı A artı B diyelim. Bunu da düzenlersek AB'yi 10A artı B eksi 20, 5'i de dağıtırsak 5A artı 5B yapar. A'ları B'leri sol tarafa atıyorum. 5A eksi 4B eşittir 20.
Şimdi burada da değer vermemiz gerekir. Değer verdiğimiz zaman B'ye 0 veririz. A'mız 4 olur. Bakın burada AB'miz 4 0 yani 40 olabilir mi? 57'den büyük bir sayı olacağı için bu durum olamaz. Burada B'ye 5, A'ya da 8 verdiğimiz zaman bu 20 eşitliğini yine sağlayacaktır. Peki buradan ne olacak? 57 artı 7x eşittir 85. Burayı da düzenlerseniz 7x 28'dir. X eşittir 4'tür. Bize damlama sisteminin kaç saat çalıştığını soruyor. A artı B'yi soruyor daha doğrusu. Yani A artı B buradan 8 artı 5'ten eşittir 13'tür. Cevabımız da B şıkkıdır. Elimizde x santimetre ve y santimetre boyunda iki tane mum var. Uzun olan mum 3 saatte yani saatte x bölü 3 olacak şekilde eriyor. Kısa olan 4 saatte bitiyor. Demek ki kısa olan da saatte y bölü 4 olacak şekilde yanıp eriyor. Bir saat geçtiği zaman uzun mum x eksi x bölü 3, kısa mum y eksi y bölü 4 uzunluğuna düşecektir. Bunlar birbirine eşitleniyormuş. Yani paydaları eşitlerseniz 2x bölü 3 eşittir 3y bölü 4. Burada içler dışlar yaparsanız 8x eşittir 9y. Soruda ise bize kısa mumun uzun mumun boyuna oranı yani x'in y'nin x'e oranı sorulmuş. Y'yi 9'a çarpmışız. X'i de 8'e çarpmışız. İçler dışlardan cevabımız 8 bölü 9 gelir. Cevabımız E şıkkıdır.